Malazgirt Savaşı'nı bir dua kazandırdı. Gelin o hikayeyi anlatalım. Malazgirt Savaşı bugünkü Muş topraklarında yapıldı. Sultan Alparslan ordusunun en önünde Bizans'a karşı cenk ediyordu. Savaş sürerken aniden Bizans tarafında büyük bir toz bulutu yükseldi ve rüzgarla Selçuklu ordusunun üzerine doğru ilerlemeye başladı. Toz o kadar yoğundu ki Selçuklu askerleri birbirini göremez hale geldi. Göz gözü görmüyor, savaş giderek Bizans'ın lehine dönüyordu. Selçuklu neredeyse yenilginin eşiğine gelmişti. Tam o anda Sultan Alparslan attan indi, secdeye kapandı ve şöyle dua etti. Allah'ım, eğer kalbimizle dilimiz bir değilse bizi kahret. Ama biz bu davada samimiysek, yalnız senin rızan için çarpışıyorsak bize zafer nasip eyle. Rivayete göre bu duadan hemen sonra rüzgar yön değiştirdi. Devasa toz bulutu bu kez Bizans askerlerini içine aldı. Selçuklu ordusuysa yeniden toparlandı ve neredeyse kaybedilecek olan bu savaş büyük bir zaferle sonuçlandı.